Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle EİS Yayınları'nın Matematik Soru Bankası'ndan yaş problemleriyle ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz arkadaşlar. Evet, yeni nesil sorularımız çok güzel arkadaşlar. Mantık ve yorum gerektiriyor. Güzel bir şekilde dinlersek yaş problemlerinin zor baba sorularıyla ilgili sorunlarımız da azalmış olur arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlayalım. Anne, baba ve çocuktan oluşan 3 kişilik bir ailenin yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. Buna göre annenin bugünkü yaşını soruyor arkadaşlar. Şimdi babanın bugünkü yaşı çocuğun bugünkü yaşının 3 katından 5 fazladır diyor. Şimdi yazalım. Anne, baba ve çocuk arkadaşlar. Evet, babanın bugünkü yaşı çocuğun bugünkü yaşının 3 katından 5 fazladır diyor. Şimdi çocuğun yaşına x dersek babanın yaşı 3x artı 5 olur arkadaşlar. Evet, annenin bugünkü yaşı babanın bugünkü yaşından 4 eksiktir diyor. Babanın bugünkü yaşından 4 çıkartırsak annenin yaşı da 3x artı 1 olur arkadaşlar. Evet, bize diyor ki 9 yıl sonra babanın yaşı anne ile çocuğun yaşları farkının 2 katına eşittir diyor. Şimdi 9 yıl sonra babanın yaşı ne olacak arkadaşlar? 9 eklersem 3x artı 14 olacak. Şimdi yaş problemlerinde şunu unutmamamız lazım arkadaşlar. Yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Örneğin sizin babanızla aranızdaki yaş yıllar geçse de hep aynıdır. Neden? Çünkü siz büyüdükçe babanız da büyüyor. Babanız büyüdükçe siz de büyüyorsunuz. Yani yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Yani 9 yıl sonraki yaşları farkıyla şu anki yaşları farkı arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. O zaman şu anki anne ve çocuk arasındaki yaşları farkına bakarsak 3x artı 1 eksi x dersek şu anki diyor, dedim, özür diliyorum arkadaşlar. Genel olarak yaşları farkına bakacağız. 3x'ten x çıktı, 2x artı 1 olmuş oldu. O zaman ne yapacağız? 2 katına eşitmiş. Yani 2 çarpı 2x artı 1 diyorum arkadaşlar. 3x artı 14 eşittir 4x artı 2. 3x'i karşıya attım. X kaldı. 2'yi karşıya attım arkadaşlar. 12x eşittir 12 oldu. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Annenin bugünkü yaşını x 12 ise 3 çarpı 12 artı 1'den cevabım 37 oluyor. B seçeneği arkadaşlar. Evet, şimdi diğer soruya bakalım arkadaşlar. Diğer sorumuz diyor ki bize Ali Veli'nin bugünkü yaşındayken Ali ile Veli'nin yaşları toplamı 2 basamaklı AB sayısıymış. Veli Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde Ali ve Veli'nin yaşları toplamı 3 basamaklı D sayısıymış. Şimdi burada Ali mi büyük, Veli mi büyük arkadaşlar? Veli Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde demek ne demek? Demek ki Veli Ali'den küçük, Ali'nin bugünkü yaşına geliyorsa belli bir yıl sonra gelmiş oluyor. O zaman Ali büyüktür Veli'den diyelim arkadaşlar.
Peki ne diyelim? Ali'nin yaşı X olsun. Veli'nin yaşı Y olsun arkadaşlar. Diyor ki bize Ali Veli'nin bugünkü yaşındayken diyor. Ali Veli'nin bugünkü yaşındayken derse Ali Y yaşında olması için ne olması lazım arkadaşlar? Y eksi X yıl geçmesi lazım. Y eksi X yıl sonra. Y eksi X yıl sonra Ali Y yaşındadır. Daha doğrusu önce. Y eksi X yıl önce. Y eksi X yıl önce bu kaç ne yaşındadır arkadaşlar? Y eksi X eklersem 2Y eksi X oluyor. Tamam, bu ikisinin toplamı neymiş arkadaşlar? Y artı 2Y eksi X eşittir AB'miş. Yani 3Y eksi X eşittir AB. İki basamaklı sayısı. Peki daha sonra ne diyor arkadaşlar? Rengimizi değiştirelim. Evet. Bize diyor ki Veli Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde diyor. Veli Ali'nin bugünkü yaşına gelebilmesi için ne geçmesi lazım arkadaşlar? Bakın tekrar yazalım isterseniz bunu. Ali, Veli, X'e Y. Şimdi Veli Ali'nin bugünkü yaşına gelebilmesi için arkadaşlar X eksi Y yıl geçecek ki X yaşında olacak. Bu da X eksi Y yıl geçmesi lazım. O zaman burası 2x eksi Y oluyor. Burası da X oluyor arkadaşlar. O zaman 2x eksi Y artı X neye eşit olacak? Def 3 basamaklı sayısına arkadaşlar. Burası da 3x eksi Y eşittir def olur. Tamam. Bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Bize ne diyor arkadaşlar? Def eksi AB. Yani 3x eksi Y eksi 3y eksi x eşittir 108. Tamam, çok güzel. 3x eksi y eksi 3y eksi x eşittir 108 arkadaşlar. Buradan ne olur? Pardon, şurası eksiyi dağıttığımız zaman artı olur arkadaşlar. 4x eksi 4y eşittir 108. Her tarafı 4'e böldüğümü düşünün. Yani 4 parantezini alırsam x eksi y eşittir 108. 4'e bölersem x eksi y eşittir 2 kere var 27 olur. Bize ne soruyor arkadaşlar? Ali ile Veli'nin yaşları farkı diyor. Zaten Ali'ye x, Veli'ye y dediğimiz için x eksi y 27, yani A seçeneğim olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakalım. İnan, babası Şevket ve Şevket'in babası Kemal'in oluşturduğu üçlü ekipte. Evet, 3 tane ekip varmış. İnan yani torun. Sonra Şevket yani baba. Sonra Şevket'in babası da Kemal yani dede. Evet. 4 yıl önce babaların yaşlarının toplamı 88'miş arkadaşlar. Şimdi 4 yıl önce babaların yaşları toplamı 88 ise, yani Şevket ve Kemal'in yaşları toplamı 88 ise arkadaşlar, bugünkü yaşlarını bulmak için ne yapmam lazım? 8 yıl sonra olmuş oluyor. Yani nasıl yani hocam 8 yıl? Şevket de 4 yaş büyüyecek. Çünkü bugünkü 4 yıl önceye gideceğiz. Kemal de 4 yaş büyüyecek. Yani 8 yıl olmuş olacak yani. 8 yıl eklersem 88'e ne olur arkadaşlar?
96. Yani bugünkü yaşları toplamı 96'ymış. O zaman Kemal'e x dersem Şevket ne olacak arkadaşlar? 96 eksi x olacak bugünkü yaşı. Tamam, güzel. 2 yıl sonra çocukların yaşları toplamı 40'mış diyor arkadaşlar. Şimdi 2 yıl sonra diyor ya, bugünkü yaşları toplamı ne olur? Bugünkü yaşları toplamı arkadaşlar bakarsam 2 yıl sonra dediği için 4 çıkartırsam bugünkü yaşları için, çünkü ikisi de 2 yıl geçecek, yani ikişer yıl büyüyecek. O zaman 36 olması lazım. Şimdi yaşları toplamı 36 olabilmesi için arkadaşlar Şevket'in bugünkü yaşı zaten 96 eksi x'ti. Evet. Peki şunu siliyorum arkadaşlar. Ya da yazalım, fark etmez, ya da silelim. Silelim, beğenmedim bunu. Evet. Zaten 36 olması lazım bugünkü yaşları toplamı. 36 olabilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? Bununla bunun toplamı 36 olacak. Yani mesela buna a dersek 96 eksi x, yani şuna a dersek artı a eşittir 36. A'yı bulmak amaç. Hepsini karşıya atarsam ne olur arkadaşlar? 36 eksi 96 artı x. Buradan da a eşittir x eksi 60 olur arkadaşlar. Burası da x eksi 60 oldu. Evet, devam edelim. Hepsinin bugünkü yaşlarını bulduk. Kemal ile İnan arasındaki yaş farkı diyor. Kemal ile İnan arasındaki yaş farkı nedir arkadaşlar? X eksi x eksi 60 olacak. O da x eksi x artı 60'tan cevabım 60 olmuş olacak arkadaşlar. E seçeneği. Evet. Bugünkü son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 4-4 sorular çözüyoruz. Yani her gün 4 tane soru çözmeye çalışıyoruz. Bir TYT, bir AYT şeklinde yayınlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün de yaş problemleriyle ilgili son sorumuza geliyoruz. Bir babanın 3 çocuğunun 2 tanesi kızdır. Diğer çocuk, pardon kızdır diyorum, ikizdir arkadaşlar, özür diliyorum. Diğer çocuk ikizlerden 2 yaş büyüktür diyor. Tamam, yazalım. Mesela birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Şimdi ikizse bunlar x x olsun arkadaşlar. Diğeri de 2 yaş büyükse x artı 2 olacak. Evet. 2 yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın bugünkü yaşına eşit olacak. 2 yıl sonra bu ne olacak arkadaşlar? X artı 2, x artı 2, x artı 4 olacak. Şimdi bunların toplamı ne olur arkadaşlar? Evet, 3x artı 8 oldu. Bu ne olacak? Babanın bugünkü yaşına eşit olacak. Yani baba 3x artı 8 olacak arkadaşlar. Şimdi hangisi olabilir diyor babanın yaşı. Yani babanın yaşından 8 çıkardığım zaman 3'e tam bölünmesi lazım arkadaşlar. Çünkü x'in tam sayı olması lazım. Hani çocukların tam olarak yaşları olması lazım. Yani 1,5 yaşında gibi değil de 1 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında olması lazım. O zaman 8 çıkartıyorum. Ne oldu arkadaşlar?
31 3'e bölünmez. 8 çıkartıyorum ne olur arkadaşlar? 35 3'e bölünmez. 8 çıkartıyorum ne olur arkadaşlar? 38 3'e bölünmez. Biliyorsunuz rakamların toplamı 3'ün katı olması lazım. 8 çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 45 rakamları toplamı 9 3'e bölünür. Bu olur diyorum muhtemelen. Garanti olsun diye buna bakıyorum arkadaşlar. 8 çıkartırsam 55 rakamların toplamı 3'e bölünmez. Bu da gitti. Cevabım D seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük 4 yeni nesil soru çözdük yaş problemleriyle ilgili, problemlerle ilgili. Umarım KPSS'ye girecek, DGS'ye girecek, ALES'e girecek ve TYT'ye girecek arkadaşlarımıza ve kardeşlerimize yardımcı olabilmişizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer çözmemi istediğiniz konu başlığı varsa o konuyla ilgili sorular çözebiliriz arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendikten sonra da takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.